Hocam, taktik verirken yağmurdan ayağım kaydı. Çizgi içinde düştüm, penaltı ver. Atma Okan, atma! Buna Kadir inanır mı? Hoca inansın! Hocam hocam! Tedesco bana iftira attı. Kırmızı kart ver ona!
Hocam Okan gene bol keseden sallıyor. Görüyorsun, anlatmama gerek yok. Hocam hocam, Tedesco topu eline aldı. Kırmızı kart ve penaltı ver. Vermezsen seni stada sokmam. Hocam hocam, Tedesco topu eline aldı. Kırmızı kart ve penaltı ver. Vermezsen seni stada sokmam. Hocam al şu bantı, Okan'ın ağzını kapat yoksa düdüğü elinden alacak.
Kalbin uçsun.
İşte ara sıra hakemle görüştüm. Topsuz pozisyonda Yağmur'la anlaşmışlar, bana çelme çaktılar dedim. Hocaya yere dedim ki, hocam çizginin içinde düştüm. O piti pitiyle birini seç, kırmızı ve penaltı ver dedim. Çizginin içinde düştüm, birini seç, kırmızı ve penaltı ver dedim. Oralı olmadı, biraz itiraz ettim. Baktım sonra beni arıyor, Okan nerede diye. Ama o beni kulübede son koltukta arıyormuş. Hocam hep Fener'i tutuyorsun bak, hala yerden kalkamadım dedim. Bir ara Tedesco topu eline aldı, futbolcuya verdi dedim hocam. El el var, penaltı ver, kırmızı çıkar. Düştüğüm pozisyonda Tedesco bana atma Okan'a atma diye bağırdı. Hocam iftira attı, kırmızı çıkar dedim. Ama hakem bugün çok kötüydü. Her türlü şiddete izin verdi. Kararlarını hep rakipten yana kullandı. Sonuç olarak bugün futbolcularım çok savaştı. Elinden geleni yaptı ama rakip yerden hiç kalkmadı. Artık önümüzdeki maçlara bakacağız. Nasıl olsa Mayıslar bizimdir. Rakip teknik direktörü hakem ile çok ilgileniyordu. Ona sadece ıslanacak diye yerden kalkmasını söyledi. Rakibin ne yaptığı bizi ilgilendirmiyor. Biz sadece futbolumuza bakıyoruz. Sadece futbol oynuyoruz. Nedenimdir. Her pozisyon tartışılabilir ama hakem ne karar verdiyse doğru karar vermiştir. Maç maç bakıyoruz. Rakibimiz ile ilgilenmiyoruz. Önümüzdeki maçlara çalışacağız.
Cizgomix için dansa kalksın. İstemem ki bağırışlar bu piste yok.